Sevgili Mevlüt dayıcım, sen kendi çapında şiirler yazan bir insansın, duygusal bir insansın.
Yüce dağ başına çıktım, yorganım yıldız.
Buyurun.
Beni sorarsan Malatyalı Mevlüt Yavuz. Dost aradım, bulamadım yalnız, yalnız da yalnız.
Bir tane daha oku bizim için.
Bir düşüneyim, kalmadı herhalde.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Tamam dayı, biraz sonra devam edelim.
Ne?
Mevlüt dayıcım, şimdi şiirini okuyabilirsin.
Sivas yaylası yaylanın hası, içinde yayılır koyunla kuzu. Sivaslı bacıdan sütü istedim doldurdu tası. Sağ olasın Sivaslı bacı da var olasın.
Bu kadar kısa. Tamam. Mevlüt dayı bir daha oku da.
Aynısını mı?
Aynısını bir daha oku da.
Kaderim böyleymiş ağlama ana, zulüm bitmez ki gelemem yanına. Kardeşim Mehmet sağ olsun, bakar sana, bakar sana.
Diline sağlık. Bunu sen mi ya? Heh.
Çayırlığa vardım, çayı pişirdim. Aç karnına içtim, karnım şişirdim. Kendi öz köyümde yolumu şaşırdım. Şaşırdım şaşırdım, kaldım köşelerde. Trene bindim, tren yürümez. Geriye bakarım, sılam görünmez. Görünse de bile kıymetim bilinmez. Yürü tren yürü, kıymet bilen yere.
Mevlüt dayı diline sağlık. Bu sana ait bir şiir mi?
Benim kendi yazmam.
Kendin yazdın.
Kendi yazmam.
Diline sağlık Mevlüt dayı. Var mı başka şiiriniz?
Dört yola geldim, güzeli çoktur. Fırında ekmek pişiyor, param yoktur. Para isteyecek de kimsem yoktur. Bugün de aç yatalım sefil gönül.
Vay Mevlüt dayım be. Diline sağlık dayım.
Sağ ol.
Kendin yazıyorsun değil mi?
Kendi yazmam yok.
Düşünerek.
Hiçbir yerden almam der. Kendi yazmam.
Helal olsun. Mevlüt dayım bir beyit daha söyleyeceğim dedim. Buyurun.
Çayırlığa vardım, çayı pişirdim. Aç karnına içtim, karnım şişirdim. Kendi öz köyümde yolumu şaşırdım. Şaşırdım şaşırdım, kaldım köşelerde.
Diline sağlık.
Sağ ol.
Dayıcım bunu Facebook'ta paylaşabilir miyim internette? Ya da YouTube'da?
Sen nerede istersen paylaş.
Tamam dayım. Diline sağlık. Sağ ol.